İçişleri Bakanlığı'nca yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında sokağa çıkma yasağının uygulanmasıyla birlikte şehirler arası bağlantı yollarında da ciddi bir sakinlik gözlendi. Ankara-Konya, Kırıkkale-Konya, Ankara-Adana yollarını birbirine bağlayan Kulu ilçesinin sınırları içerisinden geçen ve Kulu Makası olarak bilinen yol yasak sonrası boş kaldı. Sokağa çıkma yasağının uygulanmasıyla birlikte önemli bağlantı yolunda sakinlik ve sessizlik oluştu. Karayolu belki de tarihinin en sessiz iki gününü geride bıraktı. Kulu ilçesinde kurulan uygulama noktasındaysa ekipler denetimlerini sürdürürken yük kamyonlarıyla özel izinli araçlar dışında yollarda araç bulunmadığı görüldü.